Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maymun savaşları oynayacağız. Maymun savaşları Battle iki. Yanımda e, yanımda oyun kanalı var. Onunla birlikte bugün birlikte Battle iki oynayacağız. Bundan sonra ben Battle iki oynuyorum arkadaşlar. Her zaman Battle iki oynayacağım. Hemen ki e, oyun kanalının girdiği şeyine yapalım. D P D P K Y K Y G M
Canlı yayın açsana bir. Onlar da katılsın.
G M. Ne?
O arkadaşlar da katılsın. Bir gün canlı yayında.
Yok yok, katılmaz. Aslında mantıklı da gerek yok. Sonra açarım. Arkadaşlar ben drone'cu seçiyorum.
Bey, Adora.
Zaten ben her zaman bir... Neydi la bu?
Hazır.
Arkadaşlar yarın benim doğum günüm. Aa, çok ses geliyor. Size ses geliyor mu bilmiyorum oyunun ama bana çok fazla ses geliyor. Ben Bluetooth'tayım da şu anda. Aklıma bir şarkı geldi. Ben her zamanki gibi her zaman koyduğum şeyle başlıyorum.
Hoppala.
Sen direkt Adora'yla başladın değil mi? Şimdik benim bir tane... Bu arada şey... Em, başla demeden balon göndermek yok ya. Tamam mı?
Hadi görüşürüz bak. Ta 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 ta.
Arkadaşlar birazcık konsantre olduğum için konuşamıyorum.
Çok iyi gidiyoruz. Aralara bazı tuzaklar yerleştiriyorum ha. <laughs> Baksana bir. Tamam, ondan gönder. Onu zaten ben de kurtarırım.
Ben şu anda adı orayı sandım. Şu para gönderen hangisiydi?
Ne?
Nisancı'da para gönderen hangisiydi?
Hayır.
Hangisiydi?
Üsttekiydi.
En üst.
Evet.
Ben hepsinden yapayım ki belli olsun. En üstteki değilmiş. Takır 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 takır. Yani yaklaşma. Tak diye nisancıları
Arkadaşlar bakın bayağı çivi koydum buraya. Artık çok zor geçmesi. Birazcık zor. Aa, ben bir şey yapmayı unuttum. Demir balon nasıl şaplıyordu?
Yo yapar yapar.
Ne?
Yapar. Demir balonu yapar.
Demir balonu yapıyor mu bu?
Evet. Dur istersen bir deneyeyim.
Tamam, teşekkür.
Tamam mı?
Dene bir. Bir tane yollama.
Dur tamam. Tamam bir tane. Zaten ikili oluyor o zaten. Bak.
Tamam tamam. Teşekkürler.
Oğlum demir balonu nasıl oluyor? Ha?
Şuraya da birazcık yok, vazgeçtim. Fırlatma yok. <laughs>
Eğer en kötü balonda sen dedin ya. Olabilir diye.
Daha fazla atamıyorsun bu arada zaten kırmızı balonu.
Ah be gitti.
Sende olmayan bir şey koyuyorum buraya.
Süperman.
<laughs> Ya hasbinallah.
Çok öyledir. Çok öyledir. Çok öyledir yani.
O zaman drone koyma vakti geldi. Dronlarım uçun.
Çok öyledir. Hem de çok öyledir.
Hop.
iki bin sekiz yüz para gerek. Aha.
Tamam. Daha fazla. Hadi muz muz. Değerli muz. Falan.
Süper maymunu nasıl şey yapıyoruz?
Benim demir var.
Ee, demirleri patlatabilir yapıyoruz.
Onu yapamıyoruz.
Neden?
O kötü.
Aha.
Harbi ben de bilmiyorum. Sanırım en alt.
He. No, ben bunların hangisini demir patlatabilir yapabiliyorum?
Söylemem. Sonra yap, tamam mı?
Ninja Ninja'yı yapabiliyor muyum, ninja'yı ninja'yı?
Hocam balon mu gönderiyorsun?
Ben hiç atmadım bu arada. Ben hiç atmadım bu arada. Haberin olsun. Hiç atmadım. Arkadaşlar bayağı iyi gidiyorum.
Süper maymunu.
Bayağı iyi gidiyorum.
Sonra süper maymun şey yaptım. Allah'tan su, su keskin nişancılar görebiliyor. iki bin sekiz yüz hadi hadi hadi. Hadi ve yalan söyle. En üst değil miyiz? Para veren. Şunu bir bakayım.
Kendim alamadım. Bana bana na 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 na.
Ne oldu? Niye gönderiyor?
Göndermedim. Yeminle göndermedim bak. Yeminle göndermedim.
Ben şu nişancıları da
Yemin ederim ki göndermedim. Hazır mıyız?
yok değil.
<laughs> Tam vaktinde dedim ha. Lan. Bittik.
Ben bu arada hiçbir şey göndermedim. Kendin yenildin. Hiçbir şey göndermedim. Kur'an-ı Kerim çarpsın ki hiçbir şey göndermedim. Nasıl oldu ya? Sen aslında çok fazla şey yapmıştın.
Hmm. Ben sonra bir bakayım. Maymunlar.
Ne yapıyorsun? Ben de bakacağım. Dur bir saniye. Maymun. Biri.
Hmm.
A Aa! Pilot maymun, helikopter mi? Ok nişancısı. Aldım ok nişancısını.
Hmm. Tamam, böyleymiş demek.
Arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Bundan sonra söylediğim gibi Battle iki videoları çekeceğim. Görüşürüz ve bay bay.